Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Şu anda elimde gördüğünüz üzere Ruffles sponsorluğunda Şampiyonlar Ligi finaline gitmiştik ve onun vlogunu yayınladım. Daha doğrusu çok güzel bir görüntüler çektim oradan. Acayip efsane bir heyecanlı benim için. Hani size anlatamam bunu. Direkt videoya geçelim ve hepsini görün. Görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz.
Yine anılar anılar.
Evet arkadaşlar, şu an arkamda gördüğünüz ünlü bir YouTuber birazdan dayak yiyecek.
sekiz sıfır.
<laughs> Evet, videonun başlığı Mervan dövdüler arkadaşlar.
Goodbye Liverpool. <laughs>
Mervan, siz bunlardan mı yemiştiniz kaç tane? Durun be, Beşiktaşlar tarafından linç edileceğim şurada.
Kardeşim biz bunları biz bunları olimpiyatta bir eledik.
<laughs> Hayda.
Of! Baba geldi. Baba döndü. Baba, baba of.
Yapma oğlum, birinin anıları depreşir şimdi. <laughs> Bugün büyük gün, maç günü, haberiniz olsun. Şu anda yemek yemeye gidiyoruz, kalktık ve daha da maça yaklaşık bir altı yedi saat var. Ama şöyle bir şey var, Liverpool taraftarlarının olduğu yerdeyiz. Bayağı bir bolluktalar yani. O yüzden şu an Liverpool'luyum. Üstümden de gördüğünüz üzere. En azından renkler uyuşuyor. Şu an meydana geldik. Burası yine tam, tamamen neredeyse buraya Madrid'li giremez herhalde. Öyle düşünüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hiç Real Madrid yok ya.
Madrid buraya giremez herhalde abi. Bir düşün yani.
Kıpkırmızı abi her taraf.
Şöyle arka ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama oraya kadar gidiyor böyle insanlar. Zaten yolu kapamışlar maç dolayısıyla. Değişik bir atmosfer var ya. Şu an dostluk kokuları alıyorum yani. Bayağı tatlı. Evet arkadaşlar, bu kadar. Taraftarın içinde Beşiktaş formasıyla <laughs> sekiz gol yiyip burada bizimle beraber. Şu an sağ tarafta gördüğünüz UEFA Şampiyonlar Ligi'nin direkt onaylı ürünlerini satan, resmi lisans ürünlerini satan bir yer. Ve hayvan gibi sırası var. Bir fiyatları var, anlatamam size. Normal böyle ufak bir hatıra diye olsun bir top almaya kalksanız böyle handbol topu büyüklüğünde yaklaşık bir yüz elli liraya falan denk geliyor. Normal Şampiyonlar Ligi topu almaya kalksanız üç yüz elli dört yüz liraya falan denk geliyor. Hele böyle normal baskılı bir tişört rahat dört yüz lira falan yani. Acayip pahalı. Şu an olduğum bu her tarafta tezahüratlar. Şu an olduğum bu yerde Şampiyonlar Ligi'ne özel yapılmış bir etkinlik alanı. Burada işte Şampiyonlar Ligi'nin sponsor olduğu bütün markalar, onların yaptığı programlar ki genel olarak Şampiyonlar Ligi'ne özel etkinlikler var işte. Arkada oyunlar falan vardı böyle. Oyunlar dediğim işte top sektiriyorlar. Ya voleybol filesinde kapışıyorlar falan. Hani insanlar buraya gelmiş maç izlemeye. Şu anda da maçtan önce zaman geçirecek, geçirecekleri güzel bir alan. Bayağı şöyle göstereyim genel olarak tekrardan size.
Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Otel odasına döndük. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra otobüsümüz kalkacak. Ben hemen size aldığım bir şeyleri göstereceğim. Öncelikle şurada
Burada biletim var. üç yüz yirmi euro değerinde. Hadi fokusla. Şampiyonlar Ligi biletim var. Onu aldık şimdi. İşte altmış üçüncü blok bilmem ne kaçıncı koltuk ıvır zıvır böyle bir bilet. Burada askısı falan var. Ondan sonra şöyle bir anahtarlık var ki bu anahtarlığa bayıldım. Bayağı güzel olmuş. Şöyle. Odaklaması bunun bu tarz şeylere zor ama Şampiyonlar Ligi finali anahtarlığı bayağı güzel. Ve sizin için bir tane top aldım. Bu topu Instagram'da size giveaway yapacağım. Büyük ihtimal videoda koyduğum zaman detaylarını açıklamaya falan yazarım. Orijinal, direkt lisanslı bir üründür kendileri Adidas'ın. Haberiniz olsun.
Birazdan da hazırlanıp zaten çıkacağız. Asıl heyecan yeni başlıyor. Arkadaşlar biraz geç yakaladım ama şu anda Real Madrid'de Liverpool sahaya giriş yaptı. Otobüsler falan geçiyor, polisler geçiyor. Arkadaşlar şu an geldik maç alanına. Birazdan stada gireceğiz. Şu arada gördüğünüz yer stadyum. Şu anda taraftarlar burada. Ama öyle bir güzellik var ki tezahüratın yanı sıra Real Madrid'de Liverpool taraftarları da iç içeler yani. Hiçbir sıkıntı yok abi. Türkiye'de böyle bir şey hayal edemiyorum ben ya. Burada polisler, askerler hazır bekliyor. Buradan yolun ucunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama parmağımla göstereceğim. Şuraya doğru full kalabalık. Çok fazla insan toplanmış durumda. Aynı şekilde arka tarafta da dolu. Evet. Şu anda ben bizimkileri kaybettim. Neredeler bilmiyorum. Ha, önümdelermiş. Bu kalabalıkta herhalde bizimkileri kaybetsem olacakları düşünemiyorum yani. Oley oley oley. Oley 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 oley. Evet, bu kadar abi marş.
Bu kadar abi, harbiden bu kadar.
<laughs> Bugün kim kazanırsa onun yanında olacağız arkadaşlar. Tişörtümden beni Liverpool'u sanıyorlar. Halbuki alakası yok. Real Madrid taraftarı falan böyle çevirdi sordu. Dedim elini indir. Bir anda üç beş kişi oldular. Real Madrid'de oldum. <laughs> Buradan iyi malzeme çıktı ha Mervan.
Baya baya abi. <laughs>
Buradaki atmosfer fena. Şu anda giriş yapıyoruz. Biletimizi. Allah! Hadi bakalım. Ve şu anda stadyuma giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Heyecanlıyım. İlk defa böyle bir deneyimde bulunacağım. Acaba nasıl olacak bilmiyorum. Hani böyle UEFA değil veyahut da bir bizim ülkedeki bir derbi değil veyahut da çok farklı yani. Şampiyonlar Ligi. Şu anda hani stada girdim. Bu atmosferle beraber ben de çok heyecanlanmaya başladım. Çok güzel vakit geçireceğim gibi gözüküyor. Umarım her şey iyi olur. Her şey güzel olur. Hepsini aktarmaya çalışacağım.
Abi maç başlamadan önce Liverpool taraftarının coşkusuna bak. Bir de Real Madrid'e bak. Oturmuş pusuyorlar, bekliyorlar. Oğlum Şampiyonlar Ligi finali lan. Ayaklanın lan. Şu anda maç devam ediyor fakat Liverpool'un bayağı bir güvendiği oyuncu maalesef sakatlanarak şu anda çıktı. Durumu ne olur bilmiyorum ama sonuçta yerine giren adamın desteği sonsuz. Ve ikinci yarı başlayacak üzere arkadaşlar. Kaleci ayağından çıkarttığı topu, daha doğrusu eline aldığı topu atarken çok büyük hata, kaleci hatası. bir sıfır. Bu maçın bir suçlusu varsa o da kaleci. Şu an bu maç normal şartlarda bir bir ya. Vallahi yazık oldu Liverpool'a. Gölge düşürdü maça ya. Vallahi yazık oldu ya. Kaleci yani yok etti maçı. Ve maç bitti arkadaşlar. <clears throat> üç bir Real Madrid kazandı. Bir grup taraftarı yine tanıtmak istiyorum. Ne olursa olsun kaleci bile geldi. Özür diledi. Gözyaşları içinde. Ona rağmen taraftar desteğini asla esirgemedi. Vallahi helal olsun. Finale gelmek bile zor yani. Real Madrid'e tebrikler ama bir grup adam da bunlar. Mükemmel. Mükemmel. Ve şampiyon Real Madrid. Maç sonu özeti, canlı bağlanıyorum. Şu anda çıktık maçtan ve dönüyoruz. Şarjım bayağı az kameranın ama tabii ki de fikirlerimden vesaire bahsedeceğim. Kalecinin çok kötü basit hataları vardı. Vallahi Liverpool'a yazık oldu. Ama o maç sonu canlı canlı o kalecinin gelip taraftarlara ağlaması hani bir içim parçalanmadı değil, bayağı kötüydü. Güzel maçtı. Böylesine büyük bir heyecanı bu kadar çok coşkulu taraftarlarla beraber izlemek. Daha doğrusu izlediğim için çok şanslıyım. E, dipnot olarak Ruffles Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Bana böyle bir imkan sağladığı için. Kolay değil. Herkesin istediği bir şey ve acayip zevk aldım. Çok güzeldi. Bu arada bizimle beraber çekilişte falan gelen kişiler de vardı şanslı. Bayağı eğlenceliydi maç. Bale zaten bitirdi olayı. Şampiyonlar Ligi'ne bayağı yakışan bir gol oldu. Yorgunum. Fazla da konuşamıyorum. Çok güzel maçtı. Umarım siz de bu vlogtan keyif almışsınızdır. Büyük ihtimal başka kapanış yapabilirim, yapmayabilirim. İzleyen herkese çok teşekkürler. Umarım beğenirsiniz, seversiniz, yorum atarsınız, abone olursunuz vesaire vesaire. Her şey çok güzeldi. Mis.